Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bakın benim böyle iki tane saksımda aranjmanlarım var. Şunu ben kendim yapmıştım. Şuraya diktiğim tür öldüğü için aranjmanın bütünlüğü bozuldu. Bunu şöyle kenara çekelim. Bu saksımda arkadaşlar genelde dalı kırılanı, yaprağı döküleni hemen attığım ve burada kendi kendine oluşan türler oluşturuyor. Ben de bu saksıları şöyle toparlayıp güzel bir saksı oluşturmak istedim. Şöyle çok güzel bir türüm vardı arkadaşlar. Bunu da maalesef ki bahçede kök çürümesine kurban vermişim. Bunu hemen kestim. Şu yaprak bayağı kötü olmuş arkadaşlar. Onu alıyorum. Bunu almayacağım. Bunu da şöyle ortaya dikeceğim arkadaşlar odak noktası olarak. Yine her zamanki gibi çok güzel kof kof bir sukulent toprağım var. Biliyorsunuz ben kendi topraklarımı kendim hazırlıyorum. Yaklaşık 2 yıldan beri hazır karışım almıyorum. Daha önceki yıllarda biliyorsunuz hazır karışım alıyordum. Şimdi bunun yanına ne dikmem <laughs> lazım? Şöyle klavatumumuz var arkadaşlar burada. Biliyorsunuz sedum ailesindendir. Ama sedum, normal sedumların birçoğu ince dallıdır biliyorsunuz. Bu klavatum daha böyle gür, gösterişli, çok güzel görünen bir türdür. Bunu buradan şöyle diğerlerine de zarar vermeden hemen alacağım arkadaşlar. Bakın şöyle toprağıyla beraber. Görüyor musunuz? Yanlarından bir sürü yavrular vermiş. Çok da güzel olmuş. Öncelikle ekeyim arkadaşlar. Bundan hem budama yapacağım. Şöyle hemen yan tarafa ekeceğim. Çünkü klavatum büyüdükçe sarktığı için arkadaşlar genelde saksı kenarlarına ekmek gerekiyor. Ki diğerlerini bastırmasın. Sarktığı zaman da şu tarafa doğru sarkabilsin. Hemen bunu ben keseceğim arkadaşlar. Bıçağımı alayım. Biliyorsunuz ben genelde kesmeyi biçmeyi severim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar kesme konusunda tereddüt ediyorlar ama ben kesme konusunda hiç tereddüt etmem. Çünkü kestikçe çoğalıyor arkadaşlar sukulentler. Şöyle hemen her zaman yaptığımız gibi dikmek için alt kısımdan birazcık yapraklarından aldım. Şu üstteki yaprağı da alıyorum ki oradan bebek verebilsin. Hemen bu kestiğim çeliği de arkadaşlar buraya dikiyorum. Normalde eğer ki sukulentlerde kendinize hani yeni başladıysanız arkadaşlar kestiğiniz çelikleri hemen dikmeyin. Birkaç gün dursun, yarısı kurusun, daha sonra dikin. Ama ben genelde pek bekletmem. Hemen kesip dikerim. Şöyle bunu da buraya aldım. Şurada da var biraz ama ona dokunmayacağım arkadaşlar. O orada kalmaya devam etsin. Yine benim uzun süreden beri satışta olan süper boomlarım var biliyorsunuz.
Hemen şöyle yan tarafa bir tane de süperbum dikmek istiyorum. Ben bu sene hemen hemen her saksıma süperbum diktim arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten çok severim bu türü. Büyüdüğünde, serpildiğinde de gerçekten çok güzel olan bir türdür. Pes pembe oluyor arkadaşlar. O kadar güzel bir renk alıyor ki. Özellikle bunu da klavatumun yanına dikeceğim ki şöyle renklendiklerinde çok güzel görünsün arkadaşlar. Şuraya bir tane yeşil dikmek lazım. Çünkü bu kızarıyor. Bu pembe. Buraya da yeşil bir tür dikelim ama ne dikelim? Şunu alalım olmazsa buradan. Şöyle. Birazcık bunun formu bozuluyor gibi olmuş arkadaşlar. Bakın yaprakları aşağı aşağı dönmeye başlamış. Altında birazcık kuru yaprağı vardı. Hemen onları alıyorum dikmeden. Onları oradan almazsak arkadaşlar özellikle kış aylarında havasız ortama alacağız bitkilerimizi. Hani en azından açık havada olduğu kadar hava alamayacaklar. Ve altlarındaki kurumuş yaprakları temizlemezseniz unlu bite resmen davetiye çıkarırsınız. Bakın ben şu 2-3 tane yaprak var arkadaşlar. Bunlar diğer yapraklara göre uzun kalmış. O yüzden onları da aldım ki bitkimizin formu bozulmadan gelişmesi devam etsin. Bunu da hemen şuraya dikiyorum. Şöyle dolu dolu saksıları hepimiz çok seviyoruz malum. Bakın şöyle oldu arkadaşlar. Bunlar renklendiğinde o kadar güzel görünecekler ki. Şöyle bir tane de debim var. Debiler de bu sene daha henüz Ekim ayında olmamıza rağmen çok güzel kızardılar arkadaşlar. Bir tane yaprağımız bozulmuş. Onu aldım. Şuradan altlarından bir sıra ben genelde dikerken alırım arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de böyle mi yapıyorsunuz? Hemen çeviriyorum. Bu dikmiş olduğumuz yeşil türün yanına da bu pembeyi dikiyorum. Bu aranjmanımız birazcık geliştiğinde gerçekten muhteşem görünecek arkadaşlar. Çünkü kırmızılar, yeşiller, pembeler hepsi bir arada olacak. Şimdi buraya bir tane de yeşil tür dikmemiz lazım. Şöyle bakıyorum. Aslında bu türü dikebiliriz. Bu tür de kızardığında gerçekten çok güzel oluyor. Dibinde bir sürü şey var arkadaşlar. Her kopan yaprağı ben bu saksılara attım.
Ve saksılarda o kadar çok tür var ki hangisi ne inanın ben de bilmiyorum. Çünkü aradan zaman geçince insan unutuyor. Bakın bu da çok güzel bir variegata. Kızardığında, renklendiğinde muhteşem oluyor. Ben bunları böyle tek kök gibi klavatumun yanına ekeceğim. Çünkü bu da renklendiğinde burada harika görünecek. Bakın bu şekilde. Tek tek diktiğimizde çok gösterişli olmayınca ben sevmiyorum <laughs> genelde öyle olunca. O yüzden böyle diktim. Şuraya bir tane de büyük yeşil mi diksek ama o da büyük gelir gibi geldi. Sanırım elimizde ne kadar çok tür varsa o kadar zor tür buluyoruz arkadaşlar. Bakın gittim hemen şöyle bu türleri aldım geldim. Bunları dikeceğim arkadaşlar buralara. Asante Sana pudralı bir türdür. Laui hibritidir. O yüzden bunu hemen toprağından arındırayım öncelikle. Her zaman bu işlemi yapmalıyız arkadaşlar. Seradan gelen bütün türlerin mutlaka dibindeki topraktan arındırıp bakın bu şekilde hemen şöyle dibinin yanına Asenta'yı dikiyorum. Burada köklensin. Hemen şimdi bu türümü de toprağından ayrıştıracağım. Evet arkadaşlar, hemen bunu da toprağından arındırıyorum burada kenarda. Ve emin olun bu aranjman şurada bir ay sonra o kadar güzel olacak, o kadar muhteşem renklenecek ki. Bakalım hep beraber size yine bahçe vloglarda bitkinin son durumunu da paylaşmaya çalışırım. Arkadaşlar bakın bu çok kök yapmış. Ben böyle çok kök yapmış olan sukulentlerin mutlaka köklerinden birazcık budama yapıyorum ki tekrar yeni kökler çıkarması için eski kökleri teşvik etmek lazım. Şöyle hemen birazcık da kök budaması yaptıktan sonra bu variegata türümüzün yanına da bunu dikiyorum. Çok fazla toprağını sıkıştırmıyorum. Zaten sulama yaptıkça o sıkışacaktır. Evet arkadaşlar, bakın aranjmanımı bitirdim. Şöyle sizlere yakın çekim göstereyim. Umarım ışık az gelmiyordur. Bakın şu ortadaki çok büyüyen bir tür. Şu an köksüz olduğu için buraya diktim ama ilerleyen zamanda bu köklendiğinde bunu buradan mutlaka alacağım. Çünkü bu saksıya sığmayacak kadar büyük olan bir tür. Bakın yalnız bunlar yan yana muhteşem göründüler. Debi, Asante Sana, bu Echeveria, şu Variegata olan zaten muhteşem bir tür. Clavatum her zaman benim çok sevdiğim türlerden bir tanesidir. O da zaten bu bölgeyi komple dolduracak. Şu kestiğimiz yerden de yeni yavrular vererek gerçekten muhteşem olacak. Yine burada süper bumumuz var arkadaşlar. O da renklendiğinde harika görünecek. Bakın şu şekilde şöyle üstten de göstereyim aranjmanımızı. Ben kendi adıma çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız, videolara yorum, beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar, hoşça kalın.